Tamam, selamlar. Yeni bir oyunumuz var. Bu oyunun ne olduğunu hepiniz zaten çok iyi biliyorsunuz. YouTubers Life. Neden bu oyunu oynuyorum biliyor musunuz? Çünkü gerçek hayatta YouTuber olmadım ve bu oyunda bir YouTuber olmak beni mutlu ediyor. Neyse. Şimdi yapacağımız ilk şey. Videoyu beğeniyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Sonra gelip video izliyorsunuz. Nasıl? Mükemmel. Tamam, hadi başlayalım. Bu oyunun ne olduğunu açıklamama gerek olduğunu düşünmüyorum ama bilmeyenler için YouTuber oluyorsunuz ama oyunda. Ama ne yazık ki ne yazık ki gerçek hayatta kadar iyi hissettirmiyor ama olsun. Deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar oyunun Türkçe dil desteği var, herhangi bir yama falan filan kurmadım, onun kendinden Türkçe dil desteği var. Önceki oyunda uzaya gitmiştik. Uzayda malikane kurmuştuk falan filan. İlk oyunda bahsediyoruz. YouTube, YouTube, ilk oyunda YouTuber olmuş birisi. Uzaya, denize falan malikane kurmuş. YouTuber'ın böyle bir şey oldu, olmadığını düşünenler varsa buradan çıkıp çıkıp gidebilir. Ha, adam da adam da oyunda. Bakın ilk oyun. Xavier. Tebrik ederim. Geleceğin yeni Türk YouTuber'larını bulmak için gerçekleştirilen bir sosyal deney YouTuber Life'ı tamamlayan ilk kişi oldun. Tamam eyvallah da yani ne boka yarayacak. Bu da senin dikkatini çekti, bu yüzden en başarılı YouTuber'ların yaşadığı kariyer yapmak ve nelerden biri olmak için ülkemde gelen neyse tamam, boş yapmıyoruz. İşte kısaca diyor ki sana altın bilet veriyoruz falan filan. Şehir yaptık. Ee, bunu denemek <laughs> istiyorum. Yes. Yes. Evet, işte bu, bunu istiyordum. Evet. Aynı şey. Kabul edeceğim. Belediye, şehir merkezi, liman. Hangisi? Limana gidelim ya. İşte oyunu manzara şehir merkezi iyi duruyor bak şimdi. Başlangıç için güzel olabilir. Evet. Her bok var işte, ne güzel. Gerçek bir YouTuber gibi giyinelim abicim. Zaten YouTuber olmuş bu, benim yapmama gerek yok ki. Tam YouTuber biraz daha bir tık değiştirmemiz gerekiyor. Tamam, artık gerçekten oldu. Gerçek bir YouTuber'ımız hazır. Gidelim. Oo, şehre yeni birisi geldi. Hadi bakalım. Yürüyüşe bak. Manyak. Bence bu kadar çıplak olmanla mutlu olmamalısın yani. Yani. Yani.
<clears throat> Baksanıza burada çıplak birisi yürüyor. Buradakilerin umurunda değil. Tam şehir merkezi bu arada. Yani. Selam Xavier. Xavier. Artık ismin her ne boksa. Boşa konuşuyorsun çünkü duymuyor. YouTube site şey. Tamam. Eyvallah. Tamam, yükseltebilirmişiz. Tamam, eve gir, eve gir diyor. Hediyemiz var sana diyor. Hediye ne hocam? Bilgisayar mı vereceğim? Satarım yani, söyleyeyim. Açalım. Ha, W S D'de hareket ediyoruz. Ne bu? Ne bu? Nesin sen? Robot lan bu. Kardeşim. Tarama lan. Çıplak daha dur tarama. Ben drone kamerasıyım. Kişisel kayıt asistanı. Bip bip. İsim mi vereyim? Hmm. Oldu. Tamam, mükemmel. Mükemmel oldu. Hmm. Bir kanal oluşturmamız gerekiyormuş. Gir bakayım. Adım ne olursa olsun biliyor musun? Andres. Yok lan, ne Andres. Tamam, klasik. Klasiğimiz yok ama ne yapalım? Bu tarz şeyler çok kanal. Kanal, kanal isim garanti zaten. Aa, aa, boşluk bırakamıyoruz. Olmaz ama öyle. Tamam. İsim bu. Ne olsun burada biliyor musun? Gamer. İsmimiz de Gamer olsun. Yaz mevsiminin on üçüncü gününde doğmuş olalım. Gamer da çok basit kaçtı lan.
Two hours later.
Ahmet. Tamam, olur. Ne kadar güzel. Ahmet. Eyvallah. Merak etmeye başladı. Sanki seçenek koymuşlar bir boka yarayacakmış gibi. <clears throat> Devam. Vlog çekecekmişim. Çıplak bir şekilde. Olur. Video kaydet. Selam. Tamam. Başlıyorsun ve enerji bir şekilde başlayalım. Let's go. Konuyu açıklıyorum. İşe yarar çok çok bilgili, çok inanılmaz bir bilgi. Üf. Yapıcı bir eleştiri yapıyorum.
Hmm. Rahat rahat olalım. Yapıcı bir eleştiri yapıyorsak rahat olacağız efendim. Abone ol, abone olun. He, hatırlatma, abone olun. Aşağıda buton var. Like like abone falan. Yapıştır. Hmm, tamam şimdi klipleri iç içe geçirme şeyi vardı sanırım burada, hatırlamıyorum ama. Tamam, üç yıldız kaydetme. Hiç yoktan iyidir. İlk sefer. Bip bip. Oyunculuk mu? Kardeşim burada bizde kurgu yok. Bir dakika, şu an bize hakaret etti. Bizde kurgu yok. Biz o videoları kendimiz hazırlıyoruz. Bizde videolarımızda kurgu yok. Yalan. Hepsi iftira. Videolarımızda küçük olarak... E, tamam aynen. Tamam. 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 Başlangıç bu olsun. Sonra bunu koy. Sonra bunu koy. Sonra bunu koy. Mecburiyet. Bu kadar oluyor ya maksimum. Daha iyisi var mı? Hmm. Hareket ettirebilir miyim şunu amına koyayım? Allah aşkına. Bu ne? Ha tamam. Kaldır hepsini. Bunu koy. Şunu koy. Bu gereksiz parça. Gerek yok buna. Video yayınla. Salla. Video küçük resmi seç. Alnımızdaki işarete bakarak bence gayet mantıklı olur. Açıklayan başkasıyla. Kendimi ifşalıyorum. Bin yüzde milyon gerçek. Tamam. Tamam. Buldum ben. Videoyu yayınla. Dilini geri soku dili. Tamam, iki like. Okey. Başlangıç için okey. Ağlama lan. Daha yeni başlan. Daha yeni başladım. Boş boş konuşma. Bir, bir tık çöpe gittik ama olsun. New uygulamayı indirecekmişiz. Tamam. Telefon aç bakalım. Kur. Kediler. Date of for Honey Play, Play Studios bir. YouTube. Kendimi ifşalıyorum. Nasıl ama? Yüzüncüyüm. Abonem yok. Nasıl? Perfect. Tamam geç. Uygulamayı inceledik. E tamam şimdi. Yorum yapma videosu ya da senaryolarında saklı pek çok senaryo. Hes. Şeyde ulaşıp senaryo mu arayacağız abicim? Dalga mı geçiyoruz?
Tamam, günlük. Ne var burada? otuz abone kazan. Ne diyor bir dakika? Bilgisayarındaki yorum yapma senaryosuyla bir video çekip paylaş. Yorum yapma senaryosu. Yorum yapma. Enerjik başlayalım. Tamam. Senaryoyu unutuyorum. Ve böbürleniyorum çünkü ben psikopatım. Abone olun. Yeriz. Yapıştır abicim, abone. Abone, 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 abone. Her seferinde hatırlatmak istemem ama tabii ki benim dediğim gibi abone olursanız. Perfect. Kaydet. Video düzenle. Yorum yapma. Yapıştır. bir, iki, üç, dört. Çok kötü oluyor lan. Yapıştır. Böyle. Yorum yapma. Buna dikkat edin. Nasıl bit... Bu ne lan? Tamam, bu daha güzel. Nasıl bittiğini tahmin edemezsiniz, biraz garip olurdu ama. Tabii ki geçemedik yani. Trendlerle alakası yok videonun. altmış dört abone. Bu kadar basit miydi ya? Kediler. Bize bir arıyor. Gerçek gece. Aynen. Eyvallah reis. Uyuyalım. <clears throat> Oğlum tertemiz lan. Bugün bakayım kaç abone kazanmışız? elli dokuz, altmış dört. Perfect. Ben beğendim hocam. Ben sevdim. Mükemmel. Normal günlerde bir ilginç şeyler yaşanabilir. Yaşansın hocam, ne olacak yani? Ara, heh, ne oldu? Ahmet ee... Tamam, trendlerde olmadığını biliyorum, aynen aynen. Trend trend. Trendleri kontrol edelim abi hemen. Kediler Date of War. Date of War güzel oyuna benziyor. Tamam, aynen aynen. Oyun köşesi.
Uuu. Eyvallah reis. Nereye? Şuraya ya da şöyle şuraya bir yapıştıralım. Oyun köşesi. Satın al. Hop. Yapıştır şuraya. Tertemiz. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Blair'le konuş. Günümüzde ne var? Ne diyor? Tamam. Blair'le konuşup diyor sana bir oyun verecek diyor. Versin hocam. Gidelim. Bak bir şekilde dışarı çıkacağız çünkü neden olmasın değil mi? Bo, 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 bo. Bir dakika harita. Ha. Dolaş. Bu oyunda niye yürümek isteyeyim ki? Neyse. Koymuşlar işte. Hop. Oyuncu bir oyun mağazası. What is this? Player sen misin? Selam. Güzel bir yer adına buradayım. Hangi oyun? Hani PlayStation konsolu ve uy trendlerden. Eyvallah ablacığım. Çantan, çantanda birikir diyor bunlar diyor. Deed of War. Tomb Raider'a benziyormuş gibi ama değilmiş gibi. Neyse gidelim. Let's go. <clears throat> Ne oldu abicim? Daha yeni çıktık. Aldık. Tamam kaybedeceğiz şimdi dur. Hızlı koşamıyoruz mu ya? Ya şu salak da bizi arkamızdan takip ediyor. Ya git ve ev kapısı kapalıyken eve girdim evet. Hemen video kaydet. Bir dakika depolama alanı. Heh. Ona. Hop konsol. Tamam. Nintendo çakmasından PlayStation üç. Üzerine Nintendo yazıyormuş gibi. Seviye bir oynanış. Yapıştır. Utangaç başlayalım mı? Utangaç başlayalım.
Tamam, güzel. Sahtekar sensin. Peki bir yorum yapalım. Çünkü ne alakası var değil mi? Videoyu durdurmak için videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz abicim. Eyvallah. Kaydet. Hemen çıplak bir şekilde edit yapalım. Hiç kimse garipsemiyor bunu be. Ha, daha fena değil. Daha iyi. Aradaki boşluklar olmasa kesinlikle daha iyi olabilir. Ateşli, alevli malevli olsun. Oynanış. Buna dikkat edin. Tamam. Bu. Rookie Gamer. Güzel başarım hocam. Uy, on like almışız. Tertemiz. Keşke bu kadar basit olsa değil mi? <clears throat> Eyvallah reis. İyi para ha. Yorulmuşuz. Aç paketi. Eyvallah reis. Afiyet. Hemen yiyelim. Afiyet. Sat. Ohay. Sat. Ye bakayım. Afiyet olsun. Harry Potter. Gözlüğe bak. Vallahi Harry Potter'ın çakması da bu. Çakması değil hatta. Harry Potter'ın gerçeği bu. Çakması şey. Filmlerdeki çakma. Gözümüz bundan var. Üst alt hiçbir şeyimiz yok abicim. Dur çıplak ayak gezelim bir de. Maskeyi geç. Onayla. Aa. Tamam biraz diyor. on tane komşuyla tanı tanışalım abicim. Bu isim ba işin basit kısmı. İşin basit işin basit işin basit kıs işin basit kısmı tanışmaktır zaten, değil mi? Oyun ve sporcuların sevdiği bar. Let's go. Afek afık bar. E-spor barı. Ben beğendim. Selamun aleyküm. Ablacım selam. Sen bu yaşta ne yapıyorsun burada? Harbiden seksen yaşında ablası. Vallahi ablacım git bir evinde bir örgü falan ör, ne yapıyorsun? Allah aşkına. Tamam hayır, yaşlılar oyun oynayamaz demiyorum da. Yani bu tarz yerler için biraz yaşlı gibisin. Neyse tamam bir şey olmaz. Ne ya. Herkes zevki kendine. Afiyet olsun canım benim. Biraz da versene. Neyse ben gerek yok yaşa. Selamünaleyküm.
Neyiniz var? Kripto. Gar gazoz. Biraz garip isimmiş. Neyse. Arkadaşlar yemek yerken bir şeyler izlemek tamam güzel de. Hani Allah lan ne oluyor? Ha. Ablacığım konuşmak istiyorum. Bunlar ne? He, V S atıyorlar burada. Mantıklı. Nasıl? Otur. Oturalım. Hı, oturup yemek yiyebiliyoruz. Ya da orada ayakta yemek yiyebiliyoruz. Ya da burada içebiliyoruz bir şey. Hop. Hop. Susuzluğun gitmiştir evladım. Ha, helal olsun. Bım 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 bım. <clears throat> Geldik. On komşunla tanış. Selam ab ablacığım. Konuş tanışabiliyor muyum? Tanışamıyorum. Netflow. Aa ne güzel çakma isim. Selam. Çin restoranı mı? Aynen en sevdiğim. Hadi girelim mi? Hiçbir şey yemeden geri çıkalım. Nasıl ama? Çünkü paramız yok. Çin restoranları pahalı olurdu. Ablacığım selam kolay gelsin. Tuzi. Spoiler'in sahibi. Eyvallah. Afiyet olsun. Hiç konuş, gerçi yemek yerken konuşulmaz gerçi. Afiyet olsun. Siz devam edin. <clears throat> İki tane modellemesi aynı olan abla yan yana oturuyor. Ne güzel. Haritada ne işaretledin abicim sen bana? Burada birisiyle konuşamadım. Ev. Ha, aslında konuşabilirim. Niye konuşmadım ki? Konuşalım. Ha abla selam. <clears throat> Oha. Kendi büyük annem bile senin kim olduğunu bilmiyor hanımefendi. Yes. Neyse git buradan kış kış. Beni ben sen beni, beni çok sevdin ha. Suratına soktum. Bir git ya. Sıfata bak. Teyzeciğim selam. Sevebilir miyim? Minnak şuna bak. Tamam bırak artık. Tamam bırak, kedi mi olacaksın oğlum? La tamam bırak. La tamam kedi baga girdi aynı animasyondan. Hadi tamam bırak hadi. Ha? Anca anca bıraktı ya. Kuşların üzerine basabiliyor muyum? Basamıyorum aga be. Parkta kesin insan vardır. Selamlar. Kolay gelsin abicim. Hop yok olmadı. Metro. Oo metrodan sağa sola gidebiliyor. Para istiyor mu? Selam abla, konuşabiliyor muyum? Dedeciğim selam. Burası ne? Player One Gaming Cafe. Player ne haber?
Aa, Blair bana sinirliymiş gibi davranıyor. Olmaz böyle şimdi. Ben üzüldüm. Ben üzüldüm ama olmaz böyle. Buraya girip bir konuşayım birisiyle bakayım. Ha, konuşamıyorum bak. Bum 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 bum. <clears throat> Sen kimsin? Aa, konuşabiliyorum. Ne haber lan? Fırtına yaklaşıyor. Masada durmaksızın bağırıyor. Aa, eyvallah. Ama seninle tanışamadım sanırım. Gece oldu, dur gidelim bari, eve gidelim. Eve gidip video kaydedelim, ne yapalım? Ne diyorsun kardeşim? Yorum yapma. Yok abicim, eyvallah. Trendler ne? Tam Duty of War hala içeride. Yapıştır. Hı. Başlıyoruz ve enerjik başlayalım. Hı. Eğlenceli diye, eğlenceli olsun diye oynuyorsun. Teknik yorum yapıyorsun. Birbirine yapıştırıyorsun. Yapıştır. Eğlenceli oğlum oyun. <clears throat> Geçiyorum. Yapıştır o. Ben, ben cool'um. Ben geçeceğim. Hop. Arkadaşlar abone olun. Like atın. Uy. Kaydet. Kaydetme niye bir peki? Oo tamam, kaydetme üç oldu. Sorun yok. E, hadi edit yapalım. Video düzenle. Oynanış. Oy çok kötü olmuş lan. iki. Abo. Abo. Çok ala. Oy. Yayınlamayalım mı lan, bu ne böyle? Abone düşürür oğlum bu. Sadece böyle yayınlasam otuz iki veriyor zaten. Böyle yayın oğlum. Yani bu ne? Yok oldu. Hop. YouTube'daki en garip oynanış. Heves heves bakın abi, ben bu videodan bir şey çıkmaz demiştim. on dört, on dört like yine iyi lan aslında. Benim gen-, çoğu videomdan daha iyi izleniyormuş. Hop. Ay, duvar kağıdı çok güzel görünüyor lan. on saat, yirmi saat, on bir, on beş, bir. Bak o, o, o hep bir dislike atan oluyor bak. Benim videolarımda da oluyor, onu döveceğim. Bulursan döveceğim onu. Onu bulursan döveceğim. Tamam, normal günlerde bile ilginç şeyler yaşanabilir. Yaşansın ablacığım, ne olacak? Ara ha. Günaydın. Etin sonbahar son haftası yaşamımıza geliyor. Sanırım duymuştum. Uy. Şehirdeki ilk şeymiş. O yeni oyunlar duyuruyorlarmış falan filan. Reklam posteri varmış.
Hı, Insta Life. Acaba nereden çalınıyor? Acaba nereden? Acaba ya. Aha. Eski logolar. Play Studios. üç yüz on beş beğeni. kırk sekiz. Oha. Ablacım sen bayağı iyiymişsin ha. Player. Helal olsun. Bunu biz şu an kullanabiliyor muyuz şu an aktif olarak? Hı, mantıklı. Neyse video burada bitsin. Ha, buradan fotoğraf buradan yayınlıyormuş. Hemen kendime arkaya bir fotoğraf yayınlayacağım. Hop. Şöyle. Kamera değiştir. Kamera değiştir. Kamera bak. Hacım arkada tamam da yani. Ben bunu paylaşacağım lan. Dur. Ben bunu paylaşacağım. Mükemmel fotoğraf abi. Paylaş. <clears throat> Playcon. Biz böyle yazınca oluyor mu acaba? Playcon. Yazalım abi. Bak hiçbir şey çıkmayacak şimdi. Uy. İnsanlar bizi seviyormuş ya. İnsanlar seviyormuş ya. Oğlum çık. Peki abi. Neyse tamam, bu video bu kadardı. İzleyin, izle, izleyin değil, izlediniz, yorum yaptınız, like attınız, abone oldunuz. Hop bir anda video bitti.